Merhabalar, Doktor Kaptan ben. Beni tanıyorsunuz. Bugün size muhteşem bir sihir numarası göstereceğim. Kimseye söylemeyin ama. Aramızda sır. Başlıyoruz. Numaramıza geçmeden önce birkaç tane malzemeye ihtiyacımız var. Birazcık sevgi, birazcık sözcük ve birazcık da inanç. Malzemeleri hazırladıysanız hemen başlayalım. Hokus, kaptanus, paptanus, sevgius, çatarus. Seni seviyorum. Ich liebe dich. I love you. Je t'aime. 愛してる. أنا أحبك. I for you. Why me? Я тебя люблю. Seni sevirem. Ik hou van jou. Seyagapo. Ti amo. İşte gördünüz mü? Gözlerinizin içi ışıldadı. Bu sihirin etkisi bu. Karşınızdaki insanın gözlerinin içini parıl parıl yapıyor. Ne kadar çok yaparsanız o kadar çok faydasını görürsünüz ve kendinizi ilerletirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.